Bugün video çekerim. Şimdi arkadaşlar videomda burada biraz dağıtacağım. Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu almayayım. Bunu hiç almayayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Bebek elbisesi alayım. Şimdi alacağım, alacağım, alacağım. Buradan bebek elbisesi alayım. Ay. Sen de dursun bunlar. Bunu alayım. Bunu almayacağım, bunu almayacağım, bunu almayacağım. Şunu alacağım. Bunu almayacağım. Aa, öğretmen kıyafeti alayım. Bu güzel durur, alayım. Yok, almayayım. Bunu hiç almayayım. Bu kadınsın. Bunları dik. Allah'ım git şuradan ya. Senin saçın yok muydu abi? Kel miydi? Şimdi aldık. Bunları birinin eline verelim. O bizim küçük kızımız nerede? O küçük kız görünmüyor arkadaşlar. Neden? Toca Boca ailesinde yok yani. Bir de Toca Boca ailesinde hiç görünmüyor o kız. Yani geçen videoda görünüyor ama şimdi bu şeyde görünmüyor. Arkadaşlar ben şimdi bir kontrol edeceğim. O kızı tekrar yapacağım. Yani olmaz. Bir de bu kıza birazcık değişiklikler yapmak istiyorum. Üzerine şunu giysin. Yok yok. Bunu giysin. Bir de saçı böyle şey iyi olmadı. Bu saçları değiştirelim. Dedim, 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 dedim. Bir dakika.
Geldik kendi karakterlerimizi. Sağa baktım, sola baktım. Burada karakter yok. Burada da yok. Burada bunu da aldım. Boş boşuna çocuk karakteri aldım. Neyse kız olmadan devam edeceğiz. O zaman kız yerine bir tane anne yapalım arkadaşlar. Bu arada diğer videoda kız neden gelmiyor onu falan da düşüneceğim. Kız yerine bir tane anne yapıyorum. Şuradan hemen bir tane anne yapalım. Hı, hayatım güzel ya. Gezdiniz mi siz? Ay gezmez miyiz? Gezdik. Alışveriş yaptım kendime. Aa bakayım. Böyle bebek kıyafeti aldım ben dağıtmak için. Kızım bebek kıyafetini niye aldın? Ne bileyim yanlışlıkla almışım ya. Aklıma karıştı belki ponçik giyer. Bebek kıyafeti almıyorum. Şimdi böyle kendime böyle aldım. Hani bir giysene. Çok iyi bu. Güzelmiş. Bir dakika. Anne bu benim üzerimde kalsın. Bir bunu giyeyim. Güzel. Kızım bana niye dinletiyorsun bunları? Üf, bu da güzel anne. Bu da böyle günlük hani tarz yani. Günlük giyince. Bu baba sana aldım. Güzel kızım, teşekkür ederim. Ben şöyle kendimkilerini kızım pardon. Şöyle kendimkilerini böyle koy. Tamam. Bu arada anne bunu sana aldım. Bir giy istiyorsan. Güzel, ben bunu günlük hayatta da giyiyorum ama sana da daha güçlü. Tamam o zaman benim olsun. Bir tane ben bu şeyi çok beğenmedim. Bu senin olsun. Tamam. Bu tarz anne. Bu benim olacak. Ay. Baba çekil oradan. Bu erkek karakterine ileride aldım. Bu pijama aldım kendime. Bu da böyle günlük. Hani bu elbise de çok güzelmiş burada. Ay kızım ben senin yanlış şeylerini gördüm. Evet anne. Bu da benim. Ay.
Allah'ım. Bunlar benim. Pijama burada dursun. Pijama burada. Elbiseler burada. Günlükler burada. Bu senin olsun. Kızım yok yok, ben böyle şeyler giymiyorum, sevmem. Tamam o zaman şöyle koyabilirsin. Günlük giyinelim. Tamam, ben de bunu gideyim dolaba koyayım. Ay kızım var ya, ben de böyle üstüme güzel günlük bir şeyler giysem rahat olur. Böyle kaldım. Anne sana da güzel bir şeyler alalım günlük. Şimdi alışverişe çıkıyoruz arkadaşlar. Anneme de günlük bir şeyler alacağız. Ay. Şimdi onlara da günlük bir şey alacağım. Buradan almayı unuttum şu an. Günlük bir şeyler onlara da alıyorum. Çünkü ben buranın sonunu bitiyor. Şimdi bir babama şöyle bir şey alalım. Bu babamın olsun. Tamam, bu güzel. Bizi kendimize benzetiyorlar. Yaptım. Şimdi arkadaşlar burada gidip annem babama telefon alacağım. Biliyorsunuz telefonla iyi model. Buraya güzel kız karakterimizi getirelim. Bunu getireceğiz. Evet, annem bana telefon. Bu anneme, bu babama güzelmiş. Kendime şu bilgisayar alayım. Bilgisayar anne tutsun. Dur ama güzel değil, beğenmedim. Yok, güzel değil bunlar. Bunu alırım belki. Neyse ben de gideyim. Ama babadan bitti sanırım. En son bir de düzgün bir alışveriş yapalım. O düzgün alışverişte.
Allah'ım. Ya hayır, no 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 no. Evin yerini değiştirecektim ama değiştirmedim, neyse. Kız bunlardan almış bizim kızımız. Köpeğe mi almış? Neyse şu telefon almıştım. Alışveriş çıktım biliyorsunuz ki ben. Böyle güzel şeyler aldım anne. Ay anne pardon. Yok kızım hiç sorun değil. Bu kedi tuvalet kumunu banyoya koy. Banyonun neresine acaba? Burasına dursun. Tamam anne. Şunu şöyle koyalım ben. İzlemek için aldım. Tamam, bunlar babanındır. Evet, babasının. Benim. Alttakiler yine babasının olsun. Bunlar benim, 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 benim. Babasının. Bunu da atalım. Ay bir de üstümü değiştireyim şimdi. Ay. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay kızım ben bunu istememiştim ya, sana bunu vereyim. Bunu bana pembesini almışsın. Güzelmiş bu da. Ay yardım gitsen şunu bir. Le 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 le. Ay. <laughs> En komik sen olduğumu demek istiyorum bir ben. Bu kız şeyi. Hakikaten bu ben de deneyeyim. Aa kız şeyi baba bu. Yok canım Allah erkek şeyi, bunu erkekler giyiyor. Ay. <laughs> Neyse kızım al telefonu. Ay al telefonu pardon. Alayım ben telefonumu. Elim kuracağım ben. Ay. Karıştım. Bu arada gece de oluyor anne ya. Ben üzerime düşüp uyusam mı direkt? Vallahi bilmem, ben oturacağım. Ben uyuyorum ya. Ben uyuyamıyorum. Çok geç oldu ya. Harbi ha. Çok geç oldu. Uyusak mı? Uyuyak bence. Tamam gecelim geciklerim ya. Ay yanlış şey giyindim. Üf, sinirlendim ya. Bunu yazdım buraya. Şunu şuraya asacaktım. Bunları yazayım. Allah'ım. Hep bana yanlış şey giydiriyorsun. Şuradan ben bir giyeyim üstüme. Hadi uyuyalım ya. Ay bence de ya. Çok geldim.
Ben şu ışık söndüreyim. Şu ışığı söndüreyim. Ay. Ah, kızımız uyuyacaktı. Televizyonu kapatayım. Kızım hadi uyu. Ha, tamam anne uyuyacağım şimdi. Ben hazırlayacağım. Sonra uyuyacağım. Tamam görüşürüz. Fana görüşürüz kızım. Şöyle sesleneyim. Siz bakın baban gelecek. O film benim kızım. Hadi bakalım ben uyumaya gidiyorum. Tamam uyuyalım şöyle ben de. Fıstık kızım. Canım limonatam. Ay. Portakal seni. Gel bakalım uyu sen. Ay, ben de uyuyayım. Gecelik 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 burada. Ben de uyuyayım. Ah, alarm kurmayı unuttum. Ay, kurmuşum galiba yani. Neyse uyuyayım ben. Kapış, kapış. Sabah olur. Ay anam. Uyanmışım. Elimi yüzümü yıkayayım, anamı uyandırmayayım. Ay, şu kedi tuvaleti çok pis. Kedi diyorum, köpek tuvaleti çok pis kokuyor ya. Fıstık ne sıçmasın diyorum acı. Neyse. Ellerimi yıkayayım ben. Tamam. Sesliyorum. Halamın bu. Heh, benim şiiri kıyafeti. Telefonum. Alttan şey yapmışım. Ay çok ses yapmayalım. İnşallah. Bey ne oldu? Aa, anamı uyandırdım mı? Yok yok uyandırmadım da ben ne bileyim kalktım. Saat mi geldi yoksa? Ne oldu? Ha yok yok sen uyu istiyorsan. Yanlışlıkla uyandırdım ben seni, alarm çaldı. Ha tamam. Sorun yok. Ay ay ben de sakarım. Ay Allah'ım. Ay sakar demeyeyim de şimdi gelme. Ay yorulmuşum. Oh, ama gece nasıl uyudum? Aa istemem geldi. Ağzıma atışmalı pizza atayım. Ne bileyim hazır pizza vardı. Evde başka bir şey yok. Böyle işte güzelmiş. Çıkmam gerek. Saat geliyor. Ay. Ay. Dızıt dızıt. Dızıt dızıt. Dızıt dızıt. Dızıt dızıt. Dızıt dızıt. Dızıt dızıt. Ay alarmım çalıyor. Kız uyandıracaktım. Ben de dün gibi. Ay tamam tamam susturdum şöyle ama tamamdır. Ay almış şöyle telefonumu.
Bir lavaboya gireyim. Siz bakmayın. <laughs> Ay çok gülsüm geldi ya tuvalette de. Neyse dinlenmeye başladım. Uzun süre kalmıyorum. Evet. Hop hop hop. Yıkadım yüzümü. Ay bugün ne giysem acaba? Ben de kızım gibiyim. Bugün ne giysem? Aa, işili kıyafetlerimi çok özlemişim eskiden. Bugün bunu giyeyim bence. En güzelmiş bu da bayağı tipi. Yalnız gün hiç bunu giyemedim. Ay şunu giyeceğim. Bunu hiç giyemedim ben. Bir giymek istiyorum. Güzelmiş. Ay kızım bugün erken kalkacaktı. Arkadaşları gelecekti. Kızım kızım erken kalkman gerek senin. Anne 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 ne oldu? Anne ne oldu? Telaş telaşım. Kızım bugün kuzenlerin, arkadaşların diyorum. Kuzenlerin gelecekti, arkadaşların işte. Oynayacaksınız ya. Ha unutmuşum anne. Ay daha saçımı yapacağım, başımı yapacağım, makyaj makyaj. Süslen püslen. Ay çok unutmuşum onları ya. Ay kızım ne alemsin. Bak fıstık da hala uyuyor. <laughs> Fıstık. Anne bırak o uyusun ya, rahat durmuyorsun havlu kık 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 diye. Şu alarmı da kapatayım şimdi fıstık uyanacak. Aa alarm çalıyor. Kapat kapat. Heh, kapattım. Anne bugün ne giyeyim? Giydim böyle. Bunu giyeyim mi? Bence bunu giy kızım ya. Bu daha güzelmiş. Tamam anneciğim. Çok teşekkür ederim. Şimdi benim bilgisayardan birazcık süslenmem lazım. Nasıl yani? Üf, anne anlamazsın, boş ver. Üf, şu bir tane sandalye getirseydin anne ya. Güzel olur böyle. Dur dur. Nereye kadar? Dur getireyim kızım. Hı hı. Ne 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 ne. Hı. İş anlamazsın anne, boş ver. <laughs> Aa şöyle bilgisayardan. Nın nın nın. Ay kızım orada oturdun yine, ne yapıyorsun? Bakayım şöyle. Ay anne almam gerek. Bir şeyler sipariş edeceğim. Ay ya da sipariş etmeyeyim, boş ver. Kuzenim gelir şimdi. Tamam anne baktım geldim baktım geldim. Aa kuzenim arıyor. Yes. Şöyle içeride açayım. Kızım ben gideyim böyle. Alo kanka. Efendim.
Ah kuzen. Nasılsın, iyi misin? İyiyim vallahi kız Nazlı ya. Ay sen nasılsın, iyi misin? Kaç gündür görüşmüyoruz kuzen ya. Vallahi iyiyim iyiyim. Geliyorum ona, benim var değil mi? Var var. Şey söyledi, İrem söyledi zaten. Onlar da geliyormuş. Hadi gelin artık ya, çok sabırsızlandım Nazlı. Tamam hadi Ecem, bay bay. Bay bay.
Evet, yetkilerim bu işi.
Ay anne geliyorlar ya. En sonunda geliyorlar. En sonunda geliyorlar. Çatı çatı patla patla çatı çatı İrem benim. Kuzenlerim geliyor. Kuzenlerim geliyor.
Erkan'a iki koli bal yolladım. Bana ne yazmış biliyor musun abi? Abi yarın gelirken getirme şansın var mı diyor geriye. Oğlum dalga mı geçiyor lan sen bununla ya?
İrem aşko. İrem aşko.
Ya dükkanı da masarmam lazım. Benim dükkanım da var. Hazır bir tane kalmadı. Yapabilirsen çok makbule geçer. Ben de sabah bir tanesi yaparım. Bir kere masarım.
Oh.
Koymadım da tabii. Öyle mi? Niye gibi? Hazır görüşürüz ha. Böyle yap gene görüşürüz. Niye gibi? En az yaptığım bir iki koli bal.
Aa kız hoş geldiniz İrem. Nazlı. Hoş bulduk. Hoş bulduk Nazlı. Hoş bulduk İrem. Hadi geçin bakalım. Ay kuzenlerim gelmiş. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ay Nazlı. Ecem. Ay Ecem diyorum. <laughs> Ecem benim adım. Ay İrem. Aa. Aa, olamazla. Yerine birini koyamam asla. Ah. Düştüm aşka tadım dilimde zehir olsa. Hadi ya.
Kız bırak sen ben kalırım.
Bugün ya.
Ver.
Evet.
Az önce Mesut aradı bana sormaya.
Şöyle yapalım.
Bana dedi ki.
Ah, düştüm aşka. Tadın dilimde zehir de olsa hadi ya. Ah, aşkım.
Ya abi gidersin.
Ay kız bir dur artık, bizi öp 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 bitirdin. <laughs> Ay kızlar ya. <laughs> Ay ne komiksiniz style'lar da. <laughs> Allah'ım kızlarım ya. Değil mi anne ya? <laughs> <laughs> Allah'ım ya. Ay canım kızlar. Ben sizi çok özlemişim teyzeleriniz. Ay. Anneleriniz nasıl bakalım? İyi valla. Teyze çok çok iyiler. O benim canım kardeşlerim. Şu an kim bilir ne yapıyorlar. Annem temizlik yapıyordu benim. Ha öyle mi İrem? Kolay gelsin değil mi bari? Benden söyledim mi? Ay söyledim, söylemez olur muyum? Nebahat teyze. Ay annemden sana selamünaleyküm de sen temizlik yaptın. Ha yok canım, ben temizlik yaptım. Ha Ecem söyledi de temizlik falan yapacak annem. Ha Ecem mi söylemiş? Ha anne ben geçen gün söylemiştim de. Tamam sorun yok, söyleyebilirsin, sana kuzensiniz siz. Ben geçen gün aslında şey mi falan yaptım, siz geleceksiniz diye canım. Teyzelerim benim, yeğenlerim. Gelin bakalım şöyle ortamıza ya. Geleceğim canım. Geldim. Anne bakıyorum kuzen kardeşlerinin kızlarını gördün. Yeğenlerini gördün. Beni unuttun bakıyorum. Hı? Canım olur mu öyle şey? Ben hepinizi seviyorum güzel kızım benim. <laughs> Evet. Ecem ya kıskandın mı? Yok canım ne kıskanacağım. Aa ben size şey gösterdim. Gidin bakın. Fıstık uyandın mı kızım? Fıstık. Bakın bunun adı Fıstık. Nasıl ama? Aa Fıstık. Ben size fotoğrafını görüyordum. Burası uzak biraz diye. Ay Fıstık aşkım. Bebeğim. Fıstık. Fıstık. Bak ablalar geldi Fıstık. Oo, miyav. <laughs> Ay biz nasıl sevdi ya. Bu ne biçim kız ya böyle. Oy o çok tatlıdır bir ablası. <laughs> Ay. <laughs> Evet benim fıstığım çok tatlı. O benim güzelim. O benim tatlım minnakım. Şimdi o azıcık yemeğini yesin şöyle. Dur bakalım fıstık azıcık şurada anneciğim. Otursun azıcık, siz de oynayın kızlar. Ay, oynayın kızlar. Tamam mı? Ay tamam Ecem teyze. Tamam. Tamam teyze. <laughs> Tamam teyze. O benim İrem'im. Oy benim İraş'ım. Oy benim Nazlış'ım. Çok tatlısınız kızlar siz ya. Büyümüşsünüz bayağı da. Evet. Ay biz böyle günlük şeylerle geldik ama ayıp olmadı değil mi? Yok yok. Teyzenin evine geliyorsun. Tabii ki günlük şeylerle geleceksin canım. Bak zaten benim için günlük. Ay sen bayağı bir şıksın bu arada. E kanka bu günlük şey ya. Annem üzerindeki günlük. Bu kanka günlük. <laughs> Evet benim üzerimdeki de günlük. Çok iyi değil mi? Günlük günlük gelirken pijama partisi falan da yaparız belki. Kalırlar değil mi anne? Vallahi hiç teyzenleri aramadım ki kızım, ne bileyim. Bir arayayım. İrem teyzen. Ay İrem diyorum. Aşk olsun. Yarım saat sonra.
Kızlar, önemli bir haber aldım. Gitmiyoruz değil mi? Yok yok canım. 2 gün burada kalıyorsunuz. Ne? Yes yes yes. Yes kızlar ya. 2 gün burada kalıyorsunuz. Hatta 2 gün diye fazladan kalın. Bir 4 gün kalın ya. Çok özlemişim ben. Hep kalın ya burada. Sonsuzluk burada kalın. <laughs> Ay Ecem teyze. Ay gel teyze ya. Canım teyzem. Canım teyzem. Canım yeğenlerim. Canım kızım. Canım annem. O zaman kızlar ne yapalım? Bilmiyorum valla. Babam da biraz sonra gelir. Bana çok akşam gelir, siz yatın uyuyun. Ay sorun yok. Yani tamam, ben altta yatarım, fark etmez. Şöyle yatalım. Ecem. Kızım yanında yatabilirler. Hadi vur anne. Ah, sabah oldu. Videoyu artık bitirelim bence. Bence de. Hadi geleceğim. Tamam Nazlı. Tamam. Tamam İrem. Heh. İkra teyze. Eniştem ne zaman gelecek? Eh geliyor o zaman. Geldim. Şöyle telefonumu ben şurada bırakayım ben. Hadi bakalım dizilin kızlar. Rolümüze siz de katıldınız. Ben ortaya. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu sevdiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyoruz. Sizi çok ama çok seviyoruz canım arkadaşlarım. O zaman kanalıma like atıp abone olup ve bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.